Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Min akidetin gamidetin, Hristiyanların karmaşık akidesinden, inançlarından ile veseniyetin safiratin, putperestliğe geçiş. Yani arasında e, Hristiyanlar ehli kitaptır. Hak kitapları var ve peygamber peygamber var. Ama o kadar e, o kadar yoldan saptılar ki putperestliğe doğru gittiler. Şu an baktığımız zaman kiliselerde aynı anda ne de var? Putlar var. Meryem annemizin putunu yapmışlar, tasvirler yapmışlar. Normalde köküne indiği zaman putperestlik yok onlarda. وَانْتَقَلَ دُعَاةُ الْمَسِحِيَّةِ, bu Hristiyanlık davetçileri intikal ettiler ile Avrupa, Avrupa tarafına gittiler. Belki tebliğ için, irşad için ki onlarda o çalışmalar var. Bidafi'en min indihim, yani bu gitmeleri de kendi istekleriyle, herhangi bir zorlamayla değil. Vakat şa'at fiha el-veseniyetu safilatu min zaman. Avrupa'da da daha Hristiyanlar oraya gitmeden, şimdi Avrupa hepsi Hristiyan oldu. Ama daha Hristiyanlaşmadan Avrupa, Avrupa'da putçuluk yaygındı, putperestlik yaygındı. Vakat şa'at fiha fi Avrupa el-veseniyetu safiletu min zaman. Ta eskiden beri orada putperestlik vardı. Ve gâset fiha ilel eskan. Ve bu putperestlik oradaki yaşayanlar boğazlarına kadar bu putperestliğe dalmışlardı. Fekânel Yunan ve seniyyin. Yunanlar da, Yunanlar çok eski millettir. Onlar da putperesttiler. Ve kad tasavvaru sıfatillahi fi şeklin âlihetin şette. Tasavvaru, tasvir ettiler. Sıfatillah, Allah'ın sıfatlarını fi şeklin âlihetin şette, değişik değişik ilah suretinde bu şekilde tasvir ettiler. Nahatu leha temasil, ve bunun için heykeller yonttular.
Ve benev leha maabid ve heyekil. Ve orada mabetler, kiliseler, havra kiliseler ve kilisenin içinde heykeller. Felirrızkı ilahun. Rızık için ayrı bir ilah şekli yaptılar. Ve lirrahmeti, rahmet merhamet için ilahun, başka bir ilah tasviri yaptılar. Ve lilkahri ilahun, azap için başka bir şekil yaptılar. Ve kânet rumiyeten arikatan fil veseniyeti ve temessükü bil hurafat. Ve kânet rumiyeten, Romalılar arikatan fil veseniyeti, yani putperestliğe e, bağlıydılar. Ve temessükü bil hurafat ve hurafatları, hurafaları e, edinmişlerdi, tutulmuşlardı. Ve kad imtezecetil veseniyyetu bilahmiha ve demiha. Putperestlik onların kanına lahm ve demiha e, lahm et. Onların etine ve demiha kanlarına putperestlik karışmıştı. Yani içlerine işlemişti. Ve ceret minha mecra ruhi ve dem. Putperestlik sanki onların ruhu, onların kanı olmuştu. Ve kâne ruman ya'budûne âliheten şette. Romalılar değişik değişik, yani onlar tevhid yoktu. Değişik değişik ilahlara ibadet ediyorlardı. Felemma vasat ilihim en-Nasraniye, Hristiyanlar Romalılara geçtiği zaman Hristiyanlık ile bir de bu putperestlik birbirine karıştı. Ve tanassara Konstantinul Kebir, Büyük Konstantin Hristiyan oldu. Tanassara senete üç yüz altı. Vahtadana dinel cedid ve yeni dini, bu Hristiyanlık dini, o putperestlikten bu sefer Hristiyanlığı kucakladı. Ve tenebbâhu ve cealehu dined devletir resmi. Ve bu Konstantin üç yüz altıda e, bunu önemsedi, dikkate aldı bu, din, bu Hristiyanlık dinini ve putperestlikten cealehu, o Hristiyanlığı kıldı. Dine devletir resmi, resmi e, dinin, e, devletin resmi dini kıldı. Beda'at Nasraniyetu ta'khudhu şey'el kesire minel akaidil veseniyeti. Beda başladı artık en-Nasraniyetü Hristiyanlık Romalılar arasında yayılmaya. Ama yayıldıkça da ta'khudhu şey'el kesire minel akaidil veseniyye, putperestlikten de o da etkilendi.
Yani Hristiyanlığı bu putperest olan Roma'ya yaymak isteyince bir taraftan onların o putperestlikten kendisi de etkilendi. Onlardan peyder peyder bir şeyler almaya başladı. Ve tekalid rumiyete, Rumi Rum taklitlerini yapmaya başladı. Vel felsefetel Yunaniye, Yunan felsefesini içine barındırmaya başladı. Ve tednu ileyha ruveyden ruveyde. Sonra artık yavaş yavaş Hristiyanlık bu putperestliğe yaklaştı. Ve sâret tefkidu asâletehen nebeviyye. Öyle bir dereceye geldi ki bu yakınlaşma, asıl olan o ki ennebeviyye, peygamberlik, tevhid inancı, kitapları var, peygamberleri var, semavi dindir. Zaten bütün semavi dinler birdir. Yani bozulmazsa bütün peygamberler kardeştir. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gittiği zaman Musa aleyhisselam bugün niye oruç tutuyorsunuz? Diyorlar bugün işte Firavundan kurtulma günü. Onun için biz onu şükür ile oruç tutuyoruz. Aşura günü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani tesabit olunca hani o gün gerçekten e, Musa Aleyhisselam'ın kurtulduğu gündür. Aşura'da biliyorsunuz çok önemli. Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkışı, işte Nuh Aleyhisselam'ın tufanı falan, bu hepsi Aşura gününde olmuş. Musa Aleyhisselam'ın Firavundan kurtuluşu. Musa Aleyhisselam da benim kardeşimdir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben ona daha yakınım ve o günü e, tutun diyor. Ama seneye bir gün öncesiyle beraber tutun ki Hristiyanlara muhalefet olsun. وَدَخَلَ فِيهَا بَعْضُ الْمُنَافِقِينَ Ve münafıklar da bu Hristiyanlık dine girdiler. فَتَعَمُوهَا بِعَقَادِهِمْ الْقَدِيمَ. O Hristiyanlığa karışık akidelerini, eski akidelerini yedirdiler. وَزَوْقِهِمْ الْوَسَانِي Ve o putperestliğin o zevkini de onlara tattırdılar. Yani bazı münafıklar da ortalığı karıştırmak için bu sefer Hristiyanlık oraya kendi dinini yaymaya gideyim derken bu sefer kendi dininden oldu. وَنَشَأَ مِنْ ذَٰلِكَ دِينٌ جَدِيدٌ. Artık ortaya yeni bir din çıktı. Yani Hristiyanlıktan ziyade ortaya yeni bir din çıktı. تَتَجَلَّ فِيهِ النَّصْرَانِيَّةُ وَالْوَثَنِيَّةُ سَوَاءٌ بِسَوَاء. Hristiyanlık ve putperestlik bunlar Artık ortaya böyle karışık bir durum çıkmıştı. Yani ne tam bir Hristiyanlıktır ne tam bir putperestliktir. Semavi dindir ama semavi din değildir. Böyle ortalık karıştı. وَكَذَٰلِكَ صَارَتْ النَّصْرَانِيَةُ الزَّاحِفَةُ الْفَاتِحَةُ عَلَى دَرْبٍ غَيْرِ الدَّرْبِ الَّذِي سَلَكَ الْمَسِيحُ بِهِ عَلَيْهِ. Ve Mesih Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gittiği yoldan onlar o yoldan ne yaptılar? O yoldan şaştılar ve o yoldan çıktılar. Ve kezalike nasıl ki bunlar onlarla karışınca sarat-ı nesraniyetu Nasrani dini oldu. Ez-zahifetul fatiha ala derbin gayri derbi. Yani derb yoldur. Ala derbin gayri derbi lezi seleke el Mesih. Mesih Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın seleke gittiği, yürüdüğü aleyhi onun olmuş olduğu yolda onlar başka bir yola saptılar. Ve da'a aleyhi İsa Aleyhisselam'ın davet ettiği yoldan başka bir yola saptılar. O kânet kesâliki tarîhin yedillu anit tarîh. Öyle bir duruma geldi ki sanki kesaliki tarih, yani bir yolda gidiyor ama yolda yol tutuyor ama yolda giderken de yedillu anit tarih yoldan şaşıyor. Yani bir yol buluyor ve o yolda yürüyor ama o yolda bile ne yapıyor? Yolunu şaşırıyor. Ve bu şaşırma da an kazdin bilerek ama an gayri kastin o da bilmeyerek. Yani bazen bilerek olmuş, bazen bilmeyerek olmuş. Bazen İncil'i tahrif etmişler, mal karşılığında bazı hükümleri kaldırmışlar. Kendileri kendi kafalarınca ekleme yapmışlar, çıkarma yapmışlar. Aslında orijinal İncil olursa Mesih Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın orada tevhidi ne olacak? Bir olacak. Hazreti Peygamberle bir olacak. Ama her ne kadar İsa Aleyhisselam da olsa, İsa Aleyhisselam'ın inen kitap, İncil kitabı da olsa, bu zamana da gelse o ancak ne olur? Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ümmet olur. Ve kitap olarak da geçerli olan Kur'an-ı Kerim olur. Ki İsa Aleyhisselam da inecek ama indiği zaman bir peygamber olarak ya peygamber olarak inecek de peygamberdir ama peygamberliğini kullanıp yeni hükümler getirmeyecek. Sadece bir hüküm var, onu ortadan kaldıracak. O da cihat hükmünde kafire verilen ya Müslüman ol ya cizye ver, vergi ver. O vergiyi kaldıracak. Ya Müslüman ol ya da savaş.
Evet, fi zilamil leyl, yani gece karanlığında e, yürüyen birisi feyuvasilu seyrehu ala tariqin la yeltaki bit tariqil evvel. E, öyle bir yola ulaşıyor, öyle bir yola gidiyor ama varmak istediği, gitmek istediği ilk yola değil. Yani boş boş yürüyor, bir türlü yol kat edemiyor. Musa Aleyhisselam zamanında o çölde kaldılar ya, kırk kilometrelik deniliyor ki kırk kilometrelik bir çöl, bir e, alandan kırk senedir bir türlü çıkamadılar. Allah-u Teala onları şaşırtmıştı. Kimi deniliyor tam aşacakları zaman kırk kilometre yer, yer değişiyordu. Tekrar sıfırlanıyordu onlar için. Velhasıl bir türlü o kırk senede o kırk kilometre alanı geçemediler. Musa Aleyhisselam da zaten o zaman orada vefat etti. وَلِهَذِهِ الْحِكْمَةِ الدَّقِيقَةِ, bu ince hikmetten dolayı اَلَّتِي لَا يَعْرِفُهَا اِلَّا مَنْ قَرَأَ تَارِيخِ هَذِهِ الدِّيَانَ, bu Hristiyanlık dinini okuyan ancak bunların ne pozisyondan nerelere ne hallere düştüler. Semavi dinden, tevhid inancından İsa Aleyhisselam illa ma emerteni bihi, ancak ya Rabbi sen bana emrettiğin şeyi ben onlara söyledim. O, o ki tevhid inancıydı. Oradan nerelere sürüklendiler? Ancak bu tarihi okuyan bunların durumunu bilir. Vasafahumullahu bid-dalal. Allah-u Teala onları dalal ile vasıflandırdı. Fatiha okuduğumuz zaman veleddallin, işte dalalet. Dalalet demek yoldan sapma. Bu tabir kimin için kullanılmıştır? Tefsirde geçen o dalin Hristiyanlardır. Hine vasafel Yahud bil mağdubiyye. Vasıf, Yahudilerin vasfı ise mağdubtur. Gayril mağdubi. O gayril mağdubi Allah Teala'nın gazap ettiği. Onlar kimlerdir? Onlar Yahudilerdir. Veleddallin, onlar da Hristiyanlardır. Dalalet. Fekale alisanil muslimin, Hazreti Allah Celle Celaluhu Müslümanların diliyle hani ihdine sıratal mustakim ayettir. Ama bunu kim söylüyor? Müslümanlar söylüyor. Yani Allah-u Teala bize nasıl dua edeceğimizi de öğretiyor. Aslında ihdine sıratal mustakim ne demek manası? İhdine ya Rabbi bizi hidayet et. Es-sıratal mustakim, doğru yola. E bunu kim söylemiş? Bunu ya Allah-u Teala bize öğretiyor, bu şekilde dua edin. Veyahut da bir peygamber, bir evliya aa, peygamberden önce bunu söylemiştir. Allah-u Teala da o söyleneni hikaye ediyor. İhdine sıratal mustakim, ya Rabbi mustakim sirata mustakim, doğru yola bizi ilet.
Doğru yol hangisidir? Budur. Sıratallezine en'amte aleyhim. Sen onlara nimet ettiğin hem dünyada hem ahirette. Kimlerdir onlara nimet ettiğin kişiler? O ki peygamberlerdir, sıddıklardır, şehitlerdir, sulahadır, Müslümanlardır. İşte bizi o müstakim yola ilet, müstakim yolda bizi sabit eyle. Yani bizi hem orada ilet derken yani canımızı alıncaya kadar bizi bu şekilde haşret neşret amin inşallah. Gayril mağdubi aleyhim, bize kızdığın, o kızdığın, gazap ettiğin kişilerin yolu değil. Yani bizim bizi ileteceğin yol ya Rabbi bu en'amte aleyhim olsun, mağdubi aleyhim olmasın. Onlar ki gazap edilenler Yahudilerdir. Gazaba uğramışlar. Vela dallin, yollarını kaybetmiş, sapıtmışlar da değil. Onlar da Hristiyanlardır. Ve kânet fî zâlike me'setun Avrupa. Bu Hristiyanların tebliğ faaliyetiyle Avrupa'ya gitmeleri ve orada dini yaymaları bu Avrupa için felaket olmuştur. O me'setun lil insaniyeti, İnsan insanoğlu için, dünya için felaket olmuştur. Elleti kâtetha Avrupa zemenen tavilen. Uzun bir zaman Avrupa hani insanlığın önderi değildi. Yani bu e, teknolojide ileri gitmede Avrupa dünyada önderlik taşımıştır. Ama din olarak hem kendini bitirmiş hem de Hristiyanlığı bitirmiştir. وَلَا تَزَالُ مُسَيْطِرَةً عَلَيْهَا وَمُتَحَكِّمَةً ف۪يهَا. Hristiyanlık halen o Avrupa'da e, Avrupa'da yani maalesef yine güç olarak, din olarak, hüküm olarak onların sözü geçiyor Avrupa'da. Ama semavi din özelliğini tamamıyla kaybetmiş. Ortaya putperestliğe yaklaşık bir din çıkmış. Teslis, üçleme, haşa Allah, Ruhul Kudüs, bir de Oğul. Ve bunların tasviri olarak da kiliselerde e, putlar, heykeller, şekiller olmuştur. Lillahil emru min kablu ve min ba'du. Her şey Allah'ındır. Min kablu önceden de o min ba'du sonradan da. Yani Allah-u Teala her şeyin hükmünü, her şeyin kararını veren odur. Allah-u Teala kahhardır, Allah-u Teala galiptir. Her zaman onun dediği olur. Cezakumullahu hayran kesira. Mevlam okuduğumuz kitabı amel etmeyi nasip etsin inşallah. Ve nice kitaplar okumayı nasip etsin. El Fatiha.